Pet künyesi için o, Q R-JOO. Q R-JOO nasıl kullanılır? Petjoo uygulamasını indirin ve kayıt olun. Ve Q R-JOO modülüne girerek Q R Okut butonuna basın. Açılan kameradan künyenizi görün. Dostunuzun bilgilerini doldurun. Görünmesini istemediğiniz bilgileri gizleyerek güvenliğinizi sağlayın. Belgeler, ilaçlar ve aşı bilgilerini yükleyerek dostunuzun tüm sağlık geçmişini bulutta saklayabilirsiniz. Uyarı: can dostunuzu künyesiyle birlikte yüzdürmeyiniz. Jelatin kaplaması basınçlı sulara dayanıklı değildir. Q R-JOO nedir? Q R-JOO, sahipli ve sokak hayvanları için geliştirilmiş, Q R teknolojisiyle çalışan yenilikçi bir hayvan künyesidir. Kişisel bilgilerinizi gizleme seçeneğiyle yaklaşanları dostunuzun huyu, alerjik durumları gibi çok detaylı bilgilerini saklayarak hakkında bilgilendirir, kaybolması durumunda on kilometre içerisindekilerle konum bilgisi paylaşır ve sosyal medya üzerinden ilanını paylaşmamızı sağlar. Q R-JOO doksan üç santimetreye kadar uzaktan okutulabilir ve telefon numaranız gizli kalacak şekilde online mesaj yoluyla size ulaşılabilir. Ayrıca dostunuzun sağlık geçmişini bulutta saklar. İlaç ve aşı hatırlatmalarıyla düzenli takip sağlar. Ek olarak diğer modüllerimizle de entegre bir şekilde çalışır. Çevre dostu üretim. üç D yazıcı ile üretilen Q R-JOO, vegan, geri dönüştürülebilir ve dostlarımızın sağlığına tamamen zararsızdır. Bir Q R-JOO alarak sokaktaki bir dostumuza da hediye ettiğiniz için onlar adına teşekkür ederiz. Petjoo, pet için hep o.